Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü test konumuz uzun süredir çok merak ettiğim BYD'nin kupe formundaki bu sedan modeli Seal. Bu otomobili hakikaten acayip merak ediyordum çünkü çok iddialı teknik verileri var. Çok sportif bir karakteri olduğu söyleniyordu. Şimdi gelin Otomobil Dünyam tadında bu aracı detaylıca bir test edelim. BYD Seal'a ön yüzünden baktığımızda markanın tasarım DNA'sı direkt bizi karşılıyor. Diğer modellerinden aşina olduğumuz bu far grubu yine burada kullanılmış. Otomobile ön yüzünden bence oldukça dinamik ve sportif bir hava veren bu farlar aynı zamanda gece sürüşlerinde de oldukça iyi bir aydınlatmaya sahip arkadaşlar. Özellikle uzunların performansını çok beğendim. Hakikaten güzel bir görüş sağlayabiliyor bu gibi sürüşlerde size. Tarz ve tasarım olarak hani profilden baktığınızda da BYD Seal'ın bahsettiğim gibi o kupe formu dikkat çekiyor. Bu formda bu araca bence çok şık bir hava katmış durumda. Yani sportif bir sedan istiyorsanız D segmentinde bu alternatifi mutlaka gözden geçirmelisiniz. Tasarım anlamında bu aracı sizler nasıl buldunuz? Alt tarafa mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. İçeriklerimiz hoşunuza gidiyorsa da videoyu beğenip kanala abone olmayı da lütfen unutmayınız. Bahsettiğim gibi ön yüzünde şu led gündüz farları da bu arada buraya konumlandırılmış. Farlar yanında şu alttaki kısımdaki ledler de yanıyor. Bu sayede daha böyle gece sürüşlerinde markanın DNA'sını fark edebiliyorsunuz. Arkanızdan bir BYD geldiğini fark edebiliyorsunuz. Ve bu şekilde de yani gece sürüşlerinde de yine bence şık bir görüntü yakalamayı başarmışlar. Hazır ön taraftayken ön kaputu açalım ve size motoru gösterelim demeyeceğim. Çünkü BYD Seal tamamen elektrikli bir otomobil. Tamam, burada da elektrikli aslında motor var ön aksın üzerinde, fakat kaputu açtığımızda onun yerine bizi başka bir şey karşılıyor. Onu göremiyoruz. Bahsettiğim gibi ön aks ve arka aksın üzerinde iki farklı elektrikli motor var ve oturma zemininin altında piller yer almakta arkadaşlar. Bu iki motorun birleşimi de bu araca tam tamına 520 beygir güç veriyor. Bunun detaylarına zaten birazdan sürüşte değineceğiz. Burada ise sizi şöyle çekimde açmıştık. Şöyle bir kapak karşılıyor. Ufak bir aslında sizi bir saklama alanı karşılıyor. 53 litrelik bir hacim var bahsettiğim gibi. BYD'nin yine böyle bir aksesuar kiti bu arada yer almakta. İçerisinde güneşi engelleyen perdelere yer vermişler. Güzel düşünülmüş detaylardan birisi bu araçta. Ön kaputumuz bu arada amortisörlü. Bu da yine güzel detaylardan birisi. Hadi gelin bir de arkaya bakalım. BYD'nin arkasında önü kadar sportif bir tasarım bizi karşılıyor. Şu özellikle kupe form araca tasarımda çok akıcı bir hava vermiş durumda. Ben bu detayını bu otomobilin çok beğendim. Tavanın neredeyse tamamını kaplayan Bu cam tavanda hakikaten içeriği hem çok ferah kılıyor hem de dışarıdan da bu tasarımı destekliyor. Gayet güzel görünmesine sebep oluyor. Şu arka camı tamamlayan şu siyah piyano çıta detayı da aslında tasarımcıların otomobildeki bu akıcı görünümü nedenli ince detaylarla desteklediğini gösteren bir detay ve benim çok hoşuma gitti. Arkaya doğru geldiğimizde sivri bir, bakın şöyle bir bagaj formu var. Bu da yine arka taraftan BYD Seal'a bence biraz böyle sportif bir hava vermiş durumda. Yine çok dikkat çeken detay, şuralardan falan baktığınızda difüzör hakikaten çok şık ve çok güzel görünüyor. Özellikle bu denli güce sahip bir otomobilin yüksek hızlarda, virajlarda yere basma kuvvetini arttırıyor bu detay. Hakikaten bunun etkisinde yani yüksek hızlarda görüyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Yani süs için böyle bir şey konulmaz. Hakikaten çok belli oluyor ve dişleri falan çok güzel bence difüzörün. Stoplar arka tarafın tamamını kaplıyor. Çok akıcı bir forma sahip. Tamamı yanıyor. Arkadan gece sürüşlerinde özellikle buraya yine çok şık bir hava veriyor. Çok akıcı bir tasarım katmışlar. Ben önünden ziyade arkasını BYD Seal'ın biraz daha fazla beğendim. Bence çok güzel görünüyor. Bu arada arka tasarım çok acayip sade. Sadece marka ismi, model ismi yer alıyor. 3.8 S yer alıyor. Gücüyle alakalı güzel bir bilgi veriyor. 0-100 hızlanma verisi bu arada o. Şöyle bir açalım bunu. Bagajımız bu şekilde açılıyor. 400 litrelik bir bagaj hacmi yer almakta arkadaşlar. Bizim çekme ekipmanlarımız şu an zaten yer almakta ama bakın bunları falan öne ittiğimde yine bayağı bir hacim sizi karşılıyor. Bu kısmın altında da şöyle bir pandizotumuz yer alıyor. Burada da gayet derinliği güzel bir göz yer almakta. Şarj kablolarını buraya koyabiliyorsunuz. Bu sayede bagaj içerisi biraz daha derli toplu kalabiliyor. Subwoofer'ı buraya koymuşlar. Şurada yine şöyle bir eşya gözüne yer verilmiş. Bu gibi detayların düşünülmüş olması gayet güzel. Bu arada bagaj kapağı elektrikli. Bu da yine ince düşünülmüş güzel detaylardan birisi. BYD'nin bağlantılı servisleriyle alakalı bu otomobilde uzaktan çok güzel müdahalelerde bulunabiliyorsunuz. Birazcık bunlardan da bahsetmek istiyorum. BYD mobil uygulaması üzerinden aracınızı uzaktan takip edebiliyorsunuz ve birçok özelliğini buradan yönetmeniz de mümkün olabiliyor. Ayrıca yazılım güncellemelerini servise gitmenize gerek kalmadan yine bu uygulama üzerinden yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da bence çok güzel bir detay. İnternet bağlantısı sayesinde de müzik ve eğlence uygulamalarını kesintisiz bir şekilde de kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Uygulama üzerinden araçla alakalı bu arada birçok bilgiye de erişebiliyorsunuz. Menzil durumu, batarya seviyesi, lastik basıncı ve bunun benzeri birçok bilgiyi direkt uygulamadan görebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir detay bence. Aracınızın konumunu harita üzerinden belirleyebiliyorsunuz. Diyelim ki AVM'de çok ters bir yerde nerede olduğunu unuttunuz. Kornasını çalabiliyorsun. Böyle dörtlü falan yakabiliyorsun. Bu sayede bulman biraz daha hızlı oluyor. Bu da yine bence güzel bir detay. Arkadaşlar biliyorsunuz BYD sadece bir otomobil firması değil, aynı zamanda bir teknoloji firması. Şirketin Ar-Ge departmanında 120 binden fazla mühendis çalışıyor ve yaklaşık olarak 45 patent başvurusu yapılıyor bir günde. Şu ana kadar ortalama 59 binden fazla patent başvurusu da yapmış durumda BYD.
Bu teknolojilerden böyle dikkat çeken birkaç tanesi mesela sayarsak eğer, mesela BYD suda yüzebilen bir otomobil yapmış durumda. Yana doğru böyle hareket edebilen yengeç gibi otomobil teknolojisi geliştirmiş durumda. Zıplayan otomobil yapmış durumda. Ve tabii ki acayip merak ettiğim süper spor otomobiller de yapıyorlar. İnanılmaz böyle performans verilerine sahip süper spor otomobiller de geliştiren bir şirket. Ben bu anlamda da benim çok ilgimi çekiyor. Bu kadar inovatif teknolojiler geliştiren bir şirketin ülkemizde yer alması ve bu teknolojiye sahip modelleri de hakikaten bize getirmesi çok önemli bence arkadaşlar. Gelin arkadaşlar BYD'nin uygulaması üzerinden otomobilde neler yapıyoruz onu size biraz daha yakından göstereyim. Bahsettiğim gibi diyelim ki uzak bir yerdesiniz. Bu arada şifre koyuyorsunuz güvenlik amacıyla. Mesela hani araç uzakta böyle dörtlüleri yakabiliyorsun. Ya da kornayı çalabiliyorsun konumunu belirlemek için. Hakikaten güzel detaylardan birisi. Kapıları açıp kapatabiliyorsun. Bak kapıyı açtığım, kapattığım an direkt camları da kapatmaya başladı. Klimayı diyelim ki uzaktayım ya da yaz mevsiminde klimayı açmak istiyorum. Bunu yapabiliyorsun. Hatta detaylıca bakın böyle ayarlayabiliyorsunuz. Sıcakta ayarlayabiliyorsun falan. Serinleştirebiliyorsun ya da ısıtabiliyorsun. Bu hakikaten bence çok güzel bir özellik. Yani araç siz gittiğinizde soğuk ya da sıcak bir şekilde sizi karşılayabiliyor. Bunun haricinde kapıları, pencereleri yine böyle uzaktan kapatabiliyorsun. Diyelim ki unuttun. Çok güzel bir özellik yine. Koltukların ısıtma, soğutma fonksiyonlarını yine ayarlayabiliyorsun buradan. Lastik basıncını görebiliyorsun. Diyelim ki kafana takıldı. Buraya planlanmış bir takvimde bir şeyler ekleyebiliyorsun. Ve araç konumunu görebiliyorsun uzaktan. Bu da yine çok güzel noktalardan birisi bence. Yani birine verdin, aklında kaldı. Konumunu falan detaylıca görebiliyor olmak da yine çok güzel noktalardan birisi. Gördüğünüz gibi uygulama üzerinden otomobille alakalı çok hayati ve önemli özelliklere ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Benim acayip hoşuma gitti. Az önce de bahsettiğim gibi şimdi gelin isterseniz içeriye doğru geçelim. İçerideki detaylara çok daha yakından bir bakalım. Evet arkadaşlar, BYD Seal'ın arkasındayım şu anda. Yani şöyle söyleyeyim, D segmentte birçok sedanı kullandık, test ettik biliyorsunuz. D segment standartları için çok başarılı bir hacim var, yaşam alanı var. Ancak başarılı hani hacmin yanı sıra çok ferah bir yaşam alanı var. Çünkü tavanın tamamını kaplayan bu cam tavan sayesinde hakikaten içerisi acayip ferah bu otomobilde. Yani camlardaki görüşler de gayet güzel. Sportif koltuklar da arkadan çok şık görünüyor. Ama bahsettiğim gibi bu cam tavan detayı içeriği çok başka kılmış bu otomobilde. Şöyle bir diz mesafesi var. Gayet rahatım görüyorsunuz. Koltuk bu arada bana ayarlı.
Baş mesafesi de bu şekilde. Şöyle bir kolçağımız var. Bu arada bu koltukların şu sırtlık kısmını biraz böyle yatık konumlandırmışlar. Bu detay benim bu otomobilde çok hoşuma gitti. Çünkü uzun yolculuklarda falan acayip rahat ettiren bir detay. Çok güzel. Şöyle bir kolçağımız var. İki farklı bardaklık yer alıyor burada. Yine arkada oturan için şöyle bir havalandırmaya yer verilmiş. Kapaklı bir gözümüz var. Buradan Type-C ve USB girişine yine BYD yer vermiş durumda. Bahsettiğim gibi bu göz kapaklı arkadaşlar. Şimdi gelin isterseniz bir de ön tarafa bakalım. BYD içeride o premium hissiyatını bu otomobilde gayet güzel bir şekilde yakalayabilmiş arkadaşlar. Yani içerisine bindiğinizde kaliteli bir otomobilde olduğunuz hissini size yaşatabiliyor Seal modeli. Özellikle kullanılan materyal seçimini ben gayet beğendim. Mesela konsolun yukarısında deri kullanılırken alt tarafta şöyle güzel bir krom, yani koyu bir krom kullanmışlar ve bunlar da birbirleriyle gayet uyumlu. Onun altında alkantara kullanmışlar. Yine şu tarafta da mesela dikkat çekiyor ve gayet şık görünüyor ve kalite hissiyatını da arttırıyor. Bir BYD klasiği ekranı isterseniz yatay ya da dikey olarak da kullanabiliyorsunuz. Tarzınıza göre böyle bir kullanım opsiyonu size sunuyor olmaları çok güzel. Bakın böyle de bayağı bir güzel görünüyor ama ben genelde yatay kullanmayı daha çok seviyorum. Şuradan telefonunuzu kablosuz olarak iki farklı bu arada kısımdan şarj etmeniz de mümkün olabiliyor. Şu kısmı gayet güzel ayarlamışlar. Şöyle bir vites seçicimiz var arkadaşlar. İklimlendirmeyi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Aracı buradan çalıştırıyorsunuz. Auto Hold fonksiyonunu mesela buradan aktif edebiliyorsunuz. Şuradan Sport, Normal ve Eco adı altında 3 farklı sürüş moduyla aracın gücünü biraz daha farklılaştırabiliyorsunuz, optimize edebiliyorsunuz. Yine müzik açma kapamayı şuradaki fiziksel tuşla yönetebiliyor olmak bence çok güzel. Her şey dokunmatik olduğunda çünkü biraz böyle sürüş sırasında kafanız karışabiliyor. Bu şekilde hayati fonksiyonları, yani çok kullandığınız fonksiyonları buraya entegre etmişler ve bu da gayet güzel olmuş. Şu kısmın bu arada altında da gayet büyük bir göze yer vermişler. Şu vites seçicinin arkasında iki farklı bardaklığımız yer alıyor. Şurada da genişliği gayet güzel olan bir kolçağımız yer alıyor arkadaşlar. Bunun içerisi bu arada süet kaplanmış. Torpidomuz da bu şekilde. Yine bunun içi de süet kaplı. Kapı içi gözlerinde gayet yeterli olduğunu söyleyebilirim. Otomobille alakalı birçok fonksiyonu bu ekrandan yönetiyorsunuz arkadaşlar. Bakın mesela hava, yani aracın içerisindeki hava kalitesini bile görebiliyorsunuz. Bununla alakalı bir özellik bile koymuşlar ki bence çok güzel. Hatta bunu biraz daha mesela temizleyebiliyorsun. Arındırma özelliğini açtım. Hemen şimdi çıldırdı. İçeriye temiz havayı basıyor. Çok güzel. Yani şu özelliğe ben bayıldım mesela. Koltuk ısıtmaları buradan yine yönetebiliyorsunuz. Soğutmayı, koltuk ısıtmayı buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şu ana menüden otomobille alakalı birçok fonksiyona erişebiliyorsunuz. Menüleri falan çok güzel ayarlamışlar bence. Ana menüye bu üçünü koyabiliyorsunuz. Bu sayede hızlı erişim sağlayabiliyorsunuz. Böyle yana geldiğinizde farklı yine temaların yer aldığı bir kısım yer alıyor. Buradan mesela araç görüntüsüne girdiğinizde kameralara erişebiliyorsunuz. Özellikle diyelim ki işte dar bir yere park edeceksin ve şeffaf yapabiliyorsun aracı. 3D görünümle Böyle detaylıca görebiliyorsun. Bunun haricinde kaldırım ve benzeri yerlere yanaşırken şöyle yanlarda kamera olması da çok güzel bir detay. Çözünürlüğü falan güzel. Gece de çünkü gayet güzel çalışıyor. Kolaylıkla böyle yanaşabiliyorsun. Menüleri büyük ayarladıkları için kolaylıkla adapte olup kullanmanız mümkün olabiliyor. Sürücünün muhatap olduğu bu kısımda da şöyle bir ekrana yer vermişler. Ekrandan otomobilin hızını ve kaç beygir kullandığınızı görebiliyorsunuz sürüş sırasında. Bunun haricinde pillerin doluluk oranını ve ne kadar menziliniz olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar ki araç bu konuda da bence oldukça başarılı. Gayet güzel bir menzil sunabiliyor. Sürüşte bununla alakalı detaylara zaten gireceğim. Şöyle bir direksiyonumuz var. Ele gayet güzel oturuyor. Direksiyon üzerinden yine otomobille alakalı birçok fonksiyonu yönetebiliyorsunuz. Adaptif hız sabitlemenin menüleri burada yer almakta. Bu ekranı isterseniz bakın şuradan da böyle çevirebiliyorsunuz. Bu da yine güzel detaylardan birisi. Şurada şöyle bir menüye yer verilmiş durumda. Sesli komut sistemi yer alıyor. Yine ekran üzerindeki ayarlamaları buradan görebiliyorsunuz. Biz genelde performanslı bir kullanım yaptık çekimler boyunca. O yüzden 20 kW'lık bir tüketim verisi bize gösteriyor. Enerji tüketim verisi bize gösteriyor. Bu kısımdan yine multimedya ile alakalı ayarlamaları yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu kısımlarda gayet güzel ayarlanmış BYD Seal'da. Bakın şu kapı içinde kullanılan tuşlar falan ve buradaki bu malzemeler gayet güzel ayarlanmış. Yani bunun seçimini gayet iyi bir şekilde yapmışlar. Yani kalite algısı bakımından da otomobil gayet iyi hissettiriyor. Kapı içi gözler yeterli. Şuradan şu kısımdan mesela bagajı da açmanız mümkün olabiliyor. Bu arada BYD'nin ön koltukları da oldukça başarılı. Süngerleri biraz yumuşak. O yüzden böyle konfor odaklı sürüşleri seviyorsanız bu anlamda sizi acayip mutlu ediyor. Tasarımsal detaylar özetle böyleydi. Şimdi gelin isterseniz bir yola çıkalım. Yolda bu 530 beygirle bu arkadaş neler yapıyor ona çok daha yakından bir bakalım. Evet arkadaşlar, hadi gelin yola çıkalım. Vitesi buradan seçtik ve yola çıkıyoruz. Hakikaten böyle sakin sürüşlerde falan da gayet güzel bir konforu var. Çukur ve benzeri geçişleri çok güzel sönümlüyor süspansiyonlar. Baştan bir kere bunu söyleyeyim. Bunun etkisini çok net hissediyorsunuz otomobilde. 520 kilometrelik bir menzil sunuyor size. Piller tam doluyken. Pillerin %30'dan %80'e dolma süresi 26 dakika arkadaşlar. Yani gayet hızlı bir şekilde hızlı şarj noktası bulursanız pilleri doldurabiliyorsunuz. Bu anlamda da işler bu otomobilde hiç fena değil. Önümdeki sürücü bilgilendirme göstergesinden bahsettiğim gibi pillerin doluluk oranını ve menzili görebiliyorum arkadaşlar.
Mesela şu an %70 ile 370 km vermiş durumda ki bu değer gayet başarılı. Bu arada hakikaten bu menzil verilerini de yakalayabiliyorsunuz ortalama bir sürüş yaptığınız zaman. Tabii ki sürekli performanslı bir sürüş yaparsan hani bu fabrika verilerini yakalaman mümkün olmuyor ama ortalama bir sürüşte aracın gayet güzel bir menzili var. Bunu da mutlaka belirtmiş olayım. Çift motor var ön ve arka aks üzerinde. Performans anlamında otomobil sizi genel olarak acayip memnun ediyor. Şu an mesela normal moddayım bir de yani. Hadi bir sport moda geçelim. Sport modunda aracın tepkileri çok acayip bir boyuta gidiyor. İnanılmaz, inanılmaz iyi tepkileri. Acayip yürüyor arkadaşlar. Yani şöyle düşünüyorsun, gaza basıyorsun ve ışınlanıyorsun. Ve hatta ufaktan kafa kaldırıyor. Yani öyle bir güç var. Hatta şöyle bir durayım, öyle kalkalım. Of. Of of of. Harbiden <laughs> 3.8 saniyeye direkt hissediyorsun yani. Damarlarında, kanında son damlasına kadar hissettiriyor hatta. Muazzam bir hızlanma. İnanılmaz bir hızlanma ve tabii ki bu hızlanmayı, bu performansı destekleyen bir şasi sizlerle. Panik fren yaptığımda dörtleri yaktı. Aracın sürüş dinamikleri, sürüş tepkileri gayet güzel. Bir kere doğuşundan itibaren hani bu gücü destekleyen bir yapısı var, fiziği var. Ağırlık merkezi bir hayli aşağıda, gövde bir hayli aşağıda. Kupe formunda bir sedan bu otomobil bahsettiğim gibi. Ve ağırlık merkezinin bir kere fiziki olarak bir SUV'a göre daha aşağıda olmasından dolayı, pillerin oturma zemininin altında olmasından dolayı hakikaten çok güzel bir performansı destekleyebiliyor. Gövde salınımları bir SUV'a göre biraz daha az bir seviyede oluyor. Bunun yanı sıra da viraja falan attığınızda aracın genel iletişimi gayet başarılı bir seviyede. Yani viraj tepkilerini de acayip beğendim. Çok iyi, çok iyi. Of, of. Viraj çıkışına inanılmaz hızlar taşıyorsunuz. Ve BYD Seal'la sahip olduğu bu güç ve bu gücü dört tekere birden aktarması sayesinde başarılı bir süspansiyon geometrisine sahip olmasından dolayı virajlara inanılmaz hızlar taşıyabiliyorsunuz arkadaşlar. Hakikaten çok hızlı bir şekilde virajlardan ayrılmanız mümkün olabiliyor. Fakat bundan ziyade, yani çok yüksek performanslı bir sürüş yapmaktan ziyade orta karar performanslı bir sürüş yapmak bence bu otomobile biraz daha keyifli oluyor. Bundan şunu kastediyorum. Çıktığın uzun yol yapıyorsun. Bu anlamda oldukça başarılı. Güzel bir menzil sunabiliyor çünkü. Acayip de performansı, acayip de hızlı, ara hızlanmalar falan da çok iyi. Birçok otomobili üzecek bir performansı var. Ama işte 4 kişi bindin, Uzun yol deneyimi yapmak istiyorsunuz. Ya bence bu konuda çok ideal bir elektrikli otomobil. Bahsettiğim gibi iyi bir menzilinin olmasının yanı sıra çok aşırı sert olmadığı için de, yani konforu da destekleyen bir süspansiyon geometrisi olduğu için de hakikaten uzun yolculuklarda ya da atıyorum şehir içindeki sürüşlerde, o otobanlardaki mesela viyadük geçişlerindeki o bağlantı geçişlerinde falan hakikaten çok güzel sönümleyen bir süspansiyon yapısına sahip bir otomobil. Biraz daha GT, biraz daha Grand Tour esintilerine sahip bir sedan olarak kodlamış bence. Yani bu anlamda eli çok daha güçlü bir otomobil byd Seal. Evet, çok iyi bir performansı var. Ancak bu performansı biraz da medeni şekilde sunan bir tarzı var. Bunu da mutlaka belirtmiş olayım. Hakikaten konfor anlamında otomobil sizi epey bir şaşırtıyor. Süspansiyonlar, çukur ve benzeri geçişleri yüksek hızlarda gayet güzel sönümleyebiliyor. Bahsettiğim gibi o viyadük geçişlerini falan çok güzel toparlıyor. Ve o sönümlemeleri de bariz bir şekilde ufak böyle dalgalanmalarla bariz bir şekilde hissedebiliyorsunuz arkadaşlar. Hakikaten konfor anlamında o üzerine çok iyi çalışılmış bir otomobil. Yüksek hızlarda daha iyi bu arada. Kabine kesinlikle çok absürt bir ses gelmiyor. Ön direklerdeki, aynalardaki ve yoldan gelen, yani lastiklerden gelen, davlumbazlardan gelen ses seviyesi çok az bir seviyede. Bu anlamda çok güzel ayarlamalar yapmış BYD. Bahsettim ya, BYD bir otomobil şirketi olmasının yanı sıra bir teknoloji şirketi de aynı zamanda. Gayet güzel çalışan yarı otonom sürüş destek sistemleri de var. Bu otomobilde şerit asistanları, adaptif hız sabitleme çok güzel çalışıyor. Gördüğünüz gibi şu an tabii bir taraftan bana kızıyor, müdahale etmemi istiyor. Müdahale etmezsem hemen uyarıları başlayacak, otomobil durduracak. O yüzden müdahalede bulundum, direksiyonu tuttum. Ama hakikaten bu sistemlerde, bu otomobilde oldukça güzel bir şekilde çalışıyor. Bunun yanı sıra acil fren destek sistemi, çapraz trafik uyarı sistemi gibi teknolojilerde, donanımlarda, güvenliğe ilgilenen donanımlar da bu otomobilde geliyor. Hakikaten bunların olması da çok güzel. Bu kadar hızlı, konfor anlamında eli bu kadar güçlü, iyi menzil sunan, 4 çeker, şık görünen D segmentinde, hatta biraz D Plus'ta kaçıyor. Bir sedan arıyorsanız, kaliteli de hissettiren bir sedan arıyorsanız mutlaka BYD Seal'ı gözden geçirin derim. Benim bu testten aktaracaklarım bu şekilde. Benim bahsetmediğim sizlerin merak ettiği noktalar olabilir. Olursa sorularınızı da mutlaka alt tarafa bekliyorum. Bu gibi başka videolarda, testlerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.